Sound efektler kalsın. Tamam. Şimdi multiplayer'e girdik. Host a new game diyoruz.
Multiplayer abi. Direkt
Evet.
Yok.
sağda kod var bak. Friends Game yazıyor ya. Kod yazıyor. Kodu yapıştır oraya.
Join game.
Evet.
Tamamdır.
<clears throat>
Evet sevgili YouTube, nasılsın? Umarım keyfin yerindedir. Bugün Escape Memories Mini Stories diye bir oyun var. Bunun ücretsiz versiyonu şeyde şu an Steam'de çıkartıp, daha doğrusu indirip oynayabilirsiniz. Bilginize. Ekiple birlikte bakalım Escape Memories Simulator'a bakacağız. Simulator mı artık korku oyunu mu bilmiyorum. Random bir şekilde girdim. Bu arada Erray'ına sevgiler, saygılar, canını yerim. Kaptan efendi ne yapıyorsun?
Muhittin abi.
Oğlum tipine kadar tüh! Tüh sana, yürü git. Lan öldür.
Gel abi gel gel.
Anam şunun tipine bak. Oğlum benim tipim niye görünmüyor?
Senin tipini biz görüyoruz abi.
Şunu al.
Tamam siz görün de başkası görmez.
Aç.
Tamam.
Şunu ver.
Abi burada bir şifre var. Nasıl çözüyoruz ya? Muhittin abi sen bilirsin bu işleri.
Bakayım. Basıyorum E tuşuna. Mouse.
E değil abi. Mouse tık yap.
Ha, bir dakika.
Dur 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 dur. Şuna basma. Dur harita var elimde dur.
Bağırma lan milletin içinde.
Buradan aşağı. Aşağı buradan aşağı.
Bağırma lan milletin içinde.
Sağdan yukarıya.
Ben gelene kadar çöze kalaydın.
Ya da dur. Şunları açacağız o zaman. Bunları kapat. Şöyle açık kalsın. Bir dakika.
Z yapsana.
Orası açık. Şurası da açık. Z değil abi. Z değil. Şekil var elimde şu an. Şekil. Şekle bakıyorum şu an.
Tamam ellemiyorum o zaman. Ben çıkıyorum buradan.
Aşağıda şifre var kapının orada. Bir o şifreyi bulmaya çalışın.
Evet. Bu arada yorumlarınızı alabilirim arkadaşlar. 2 0 0 0 0 olmuyor. Olmuyor. 2 1 1 1 1 bu da olmuyor. 2 2 2 2 bu da olmuyor. 2 3 4 5 5 bu da olmuyor. Ananı sikeyim.
Oğlum nasıl bir kamera şey la bu?
Sağ tıka basılı tutup ASD ile ilerleyebiliyorsun. Galiba.
Yok, kameranın yönünü değiştiriyor. La elimizde balta malta yok mu amına koyayım? Baltayla maltayla açsak şunu. Bunu beyin yıkan oyun amına koyayım. Vallahi beynimiz yanar bununla. Yani bunu oturup şey yapacağına Allah'a bak. Ne oluyor lan? Oğlum nereye soktunuz beni ya? 2 8 8 8. Bu da olmuyor. 3.
Sağdan soldan şifresini bulacağız abi onun.
Tamam şey yap. Dur.
Hadi bir çocuklar.
Haritada diyor ki üst.
Yardımcı olun bana.
Bak sol üstü yak. Solu üst değil solu yak. Orta.
Hani buranın şifresini var mı elinizde?
Yok abi.
Tamam şöyle olacak.
Şuradan bakalım, onun şifresini bulalım. Abi yoksa nasıl bulacağız onun şifresini? Da Vinci'nin şifresi.
Böyle böyle gösteriyor, niye açılmıyor? Bir dakika, ters mi?
Şöyle gösteriyor. Yok yok lan lan diye bozdun. Şöyle. Dur.
Öyle değil ya, şöyle bak.
Ha burada da şey var oğlum.
Şöyle bak. Bu şekil gösteriyor da niye açılmıyor?
Şimdi şunu şöyle.
O şekil değil canım benim. Şöyle bak.
Olmuyor.
Şunu kapat. Şunu da aç. Sonra şunu aç. Şunu kapa. Bunu kapa. Açıldı.
He, tersmiş.
Aç. Amına koyayım ya. Ne geldi?
Neredesin?
Sayılar var değil mi?
Bakayım.
Var. Orası ne? Adı ne? Şalter. Şalter diye bir bölüm var mı orada? Yok. Ayvayı yedik.
Ki ne numaraları var?
Kapı numarası var mı?
Bir dakika dur.
Emerjik bilmem bir şey.
Aşağıda şalter yok.
Çarçurt.
Kapı numarası.
Emerjik bilmem bir şey yazıyor.
Biz kaçıncı kattayız?
Biz kaçtayız biliyor musun? Dur. Biz <coughs> eksideyiz.
Oğlum siz beni yalnız bırakmayın lan.
Yok abi yok. Eksideyiz.
Kimin bastı burası ya?
Psikolojik bozulur amına koyayım bunu ya. Amına koyayım nasıl bir oyundur ya arkadaş. Tam çıldırmalık oyun ha.
Şimdi ben yazıyor bilmem ne. O benim maldır. Harf marf kapı girişinde bir şey yok mu ya?
Bunları yere koyacağız. Şunu da yere koy.
Oğlum bir şey yazmıyor ki bunda amına koyayım. Yazıyor da biz anlamıyoruz. Ne diyor? Post mark in. Çık bakayım.
Tek tek deneyeceğim şunları. 71 781.
O şifreyi nereden buldun?
Defterde yazıyor.
Hangi dev?
Elimdeki. Elimdeki. 781. Bu mu?
Ya chat'i okusana bir. Dün kuzenime sarıldım. Taciz. Bu nasıl bir cümle?
Neyi?
Yazmış ya Teletabiler.
He, aynen aynen. Dün kuzenim sarıldım. Taciz mi? Ha tamam.
Aptal manyak gerizekalı. Niye böyle?
72 998.
It is channel shut diyor.
Bu da değil. 66 339.
Castrol Edge ile gücü performansa dönüştür. Reklam. Ne var bu? Castrol.
He.
Bot reklam veriyor. Oradan da para kazanıyorsun ilerleyen zamanlarda. 500 TL 500 TL şey yapınca para kazanıyor kardeşim.
Yani neyin reklamı biliyor musun?
Biliyorum.
Ha, bunu kim değiştiriyor? Abi, abi dur.
Yayından sonra anlatırım ben sana.
63
Burada kelepçe var. Orada ne var?
589.
Bu da değil amına koyayım. Açılmıyor değil mi kapı? 64 837. Bu da değil amına koyayım. 65 743. 743. Bu da değil. 70 993.
Allah'ım tam çıldırmalık oyna.
Nereyi çözdünüz la?
Hiçbir yeri çözmedik.
Bu da değil. 68 259.
Şunu aşağıya alsam. Şunu.
Söylüyorum. 629.
629 mu?
Evet.
Evet.
3
Evet.
8.
Hah. Teşekkürler. Nerede buldun la?
Açtınız mı lan? Helal olsun lan size.
Adresi bende kalsın.
Tamam. Nereye gidiyoruz? Çıktık. Ne oldu lan?
Böyle jail breakout complete.
Devamı gelecek. Amına koyayım oyun bitti.
Bu kadar.
Bu ne amına
Ya bize oyun mu dayanır ya?
koyayım? <laughs>
Waiting on host.